Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. <coughs> Hepinize hayırlı sabahlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de gördüğünüz gibi kahvaltı hazırlıyorum. Çocuklar okula gittiler. Gökhan gibi bugün dün beton atıldığı için bugün donmasını bekliyorlar. Yani tatil. Bugün yatıyor onlar da. Ben de kahvaltıda şöyle sucuklu yumurta pişiriyorum arkadaşlar. Bu sucuk Kurban Bayramı'nda yaptığımız sucuk. Bolca şöyle sucuk doğradım. 4 tane de yumurta kırdım arkadaşlar. Videomuzu ile kahvaltı videosuyla başlatmak istedim. Mis gibi şöyle buyurun gelin yiyelim arkadaşlar. Ben pek yiyemiyorum midemden rahatsız olduğu için. Yine de az az yemeye çalışıyorum arkadaşlar. Yumurtasından filan. Yumurtamızı şöyle güzelce karıştıralım. Sucuğun sesini duyuyorsunuzdur. Bu şekilde çayımızı da demledim. Ailecek kahvaltı yapalım. Ondan sonra da ahıra girecek. Biz yumurtayı çiğ sevmeyiz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar hani şöyle hemen kapatır ya. Bizimki bayağı bir pişmesi lazım yumurtası. O yüzden bayağı pişiriyorum. Burada da böyle bal koydum az bir şey. Çoko krem var. Zeytin var. Bardaklarımızı da koydum. Çayımızı da burada demledim. Çökmüş arkadaşlar, çayımız da hazır. Neyse bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Videomuzun devamında inşallah görüşürüz.
Nereye gidiyorsun lan zenci?
Kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Ahıra doğru gidiyor. Bugün Gökhan girecek. Bayağı 10 gündür girmiyordu ahıra. Ne gündüz ne de gece. Hep bana attıydı ya. <laughs> Bugün girsin bakalım.
Ne mi Recep? Baba mı girsin?
Baba ben.
Baba mama.
Baba ben diyor.
Sen mi gireceksin? Baba bam diyor.
Akşamları soğuk oluyor arkadaşlar. Artık dışarıda koymuyor.
Hadi slash getir slash.
Getireceğim. Bana kova ver şu şey taraftan. Altlarını batırmışlar. Altlarını temizlenecek.
Dışarı çıkınca nasıl oluyor? Diş batmıyordu altlarını. Gece pek mi soğuk oluyor?
Yaz geldi soğuk şey kış.
Dök sen samanı. Ben de gidiyorum. Yedin mi mamak? Ben de kovayı aldım arkadaşlar. Sılaç dolduracağım. Artık süt yemi almıyor ineklere. Süt yemini bıraktık çünkü inekler buzalacı. Sütten de bayağı kesilmek üzere biri. Diğeri zaten kesik. Şurada hemen sılacımız. Sılacımızı doldurduk arkadaşlar bir kova. Bunu samandan katıyor, yiyorlar. Bu nasıl deli oluyor bak hele. Şunu zincirini iyi takmamışsın. Bak hele boynuna çıkmış.
Şimdi 60 dakika.
Ha ben taktıydım.
Anne.
Niye çıkarmış ya boynundan?
Neresine bakmış?
Boynuzuna takmış.
Bol geliyor gayrı demek.
Değil mi?
Döktün mü?
He. Recep sen gitme annem. Getir o elinde yanında bana. İneğimizi sağdık arkadaşlar. Şimdi bunlara da su dolduracak. Recep ben dolduracağım diyor. O doldursun bakalım. Ben de makineyi yıkayayım. Ne yapıyor Recep? Su mu dolduruyorsun? Yeter. Öbürleri doldur hadi. Varile tut. Hah. Yaklaştır. Tamam. Suyu nasıl seviyor arkadaşlar. Bıraksan bundan oynayacak. Bahçede toprakla oynuyordu. Suyu görünce hemen attı toprağa. Dolduruyor mu annem suyu? Kim içecek bunu?
Ma.
Mü.
Ma.
Ben doldurabilir miyim?
Ben.
Recep. Bak hele.
He? He? Anne bak mati, nene mati, u nene mati, bak mati, u da nene.
Tamam burayı da dolduracaksın ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Anne da.
Hadi oğlum koş. Kaç oğlum. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür. Sonunda ağzı çekiyorum arkadaşlar.
Bunlar niye adamın yerine hep batıyor ya?
Ha?
Adamın yerine hep batıyor.
Niye bastım doğru?
Anne İsmail de nasıl iyi yapmış ya anne.
Kimi?
Bir götürdük arkadaşlar. Bu ikinci. Zaten iki anca olurdu.
Ne abla erimeden çöpe mi götüreceğim?
Çocukları bekliyordum. Okuldan gelsin diye 2 gündür geç geliyorlar. Çekemiyorduk. Bugün biraz erken geldi İsmail. Kurtuluyormuş.
Var.
Ha, var mı?
Var da bugün az ders işliyorlar.
Ne oldu?
İki de.
Ağzını alma oğlum. İsmail hep bak oğlum, hep bak.
Hep mi?
He.
Nasıl götürecek ya?
Götürecek, yapacak bir şey yok. Arkasını yine toplamaya geliriz. Ah, tamam tamam. Şöyle hayata dokunmasın. Oh. Haydi. Recep sen de mi getiriyorsun?
Benim terliklerimi giymiş ayağına da.
Tamam oğlum şöyle hızlı çeksene.
Gel öbürü.
Gel tam yanına geliyorum.
Altına bir şey tenike koymuşsunuz ha.
Kaldırayım.
Tenike var altında.
Birden kaldır koy.
Daha var.
Anne.
3, 2, 1.
Turuncu benden ha. Tamam.
Tamam.
Annenin onu göster şimdi abi.
Vallahi kalkmıyor arkadaşlar. İsmail'in gücü yetmiyor. Ben de kaldıramıyorum kaldıramayınca. Mecbur böyle sürüyor.
Benim gücümü sen kaldırabildin mi?
Ben de kaldıramam. Terliğin mi çıktı? Hadi giymişsin de.
Giyin de gel, giyin de gel. <laughs> Benim terliklerimi giymiş.
Hadi küçük terlik giymişsin oğlum. İyi, tamam gel bekle hadi. Yok. Hadi.
Beni de bekleyin diyor çocuk.
Tamam dur bekliyor. Yürü oğlum.
Ben. Hı?
İsmail kafanı çıkıyor da.
Bunları da buraya atıyorum arkadaşlar, çılgı. Bu çılgı yanmıyor da. Ağaçların içine şeyi koyuyorum, kuvaların dibine koyuyorum. Kuvalar da olacak daha. Vallahi bugün hiçbir iş yapmadım. Evleri temizledim, oturdum arkadaşlar. Boynum tutulmuş yine yastıktan mı ne? Boynumu da kımıldatamıyorum doğru. Onun için hiçbir şey elimi değmedim. Evi barkı temizledim. Recep'inin oturduk kalanında sonra. Çocuklar gelene kadar. Of, kaç Recep kaç.
Ayağı kalmış altında. İsmail terliğini çıkart hele.
Kendi ayağını giymiyor ki.
Benim terliğimi giymiş. Ben daha terliğimi arıyorum dışarıda.
Kaç kaç.
Gel.
Allah.
Orada az bir şey var değil mi ağaç?
He.
El arabaya mı aldık ki? Bunu mu götürsek?
El arabayla getiririm. Ben gideyim de toplayayım mı?
O zaman
El arabayla.
yer arabayı çıkaramam ki, yer araba burada.
Burada da yani.
Burayı yapalım. Atın ben ondan sonra yer arabayı çıkaralım. Bir toplayalım burayı. Bu perizleri iyi oluyor arkadaşlar. Şimdi el arabaya koysam 5-6 kere git gel git gel yapılacak. Hiç olmazsa bundan
Anne, el araba daha mantıklı. Onu direkt getirip bir dökün şuraya.
el arabayla kaç kere getireceğini?
3 kişi 3 kere getirdik.
3 kere gelse.
Üç el araba mı var?
3 gelse hep de depene koy. Fazla gelir.
Hani 3 kişi diyorum yani. Bir getirmede 3 tane getirdik. 3.
El araba mı var?
Ne güzel. Bak bundan bitirdik bile.
3 tane var senin.
Kömürleri de buraya çekerim. Kömürü de aldık arkadaşlar. 1200 TL yerine 1500 TL'ye aldık. Ucuzken almadık. Pahalaşınca kömür aldık.
Kömürün 20'sini buraya çekeceğim.
Bitti mi anne?
20 tanesi de balkonda duracak.
Annem bilmedi kanka.
Buraya çekme sebebim de kovayı doldururken ben kovanın altına da kömür koyarım. O yüzden her sene ben 20 tanesini buraya çekerim arkadaşlar. Diğer 20'sini de kapının önüne koyup. Onu da yandı mı üstünden bazen atıyorum ara ara. Şöyle açayım da şurayı.
Abla. Abla. Kardeşinizle nasıl
Hadi kızım gidelim de oraları toplayalım. Ana. Çektik İsmail'le beraber. Gülizar da kameramandı. O Recep'i biraz şöyle dolaştırım diye gitti. Şunları şuraya alsın. Anam, anam geri düştü. Şurada dursun lazım. Şunlar da 10 çörek yapacak. Erim demişken biber de götürmüyor. Cumartesi pazarı koymayın. 3 tane var ne orada?
Yeri tuttunuz mu pazar günü?
He. 4.
Kim gitti tuttu?
Anneannemin de.
Kim varmış da?
5.
Cumartesi günü kim varmış?
5. Cumartesi Asmingil yapacağım. 6. 7.
7 tane mi koydun?
5, 3 mü? 5, 4 koydum. Hı?
Ha, niye 7 diyorsun?
3 de orada var, 7. Abo. Bunu götürüm oraya. Atım gel. 7. Daha 13 tane daha gidecek İsmail. Babana dedim yapmadı. Kömürü. Şuraya koyayım. Birini de şuraya koyayım.
Diyor ya sen yaparsan dedi. Şey vereceğim dediydi ya. Dışarı çıkabilin dedi. Yapmadım yine çıktım.
Tamam.
Gel.
Hadi.
Götürün mü el arabayı?
Ha?
El arabayı.
Yok ne çeker. Oh. Vallahi arkadaşlar köy işleri böyle zor. Bazen bize de bıkkınlık geliyor. O sandım vallahi. Yazdan belli iş gör, iş gör, iş gör, hiç bitmiyor. Gördüğümüz işi bir de aynısını görmesek. O gün kömür gelmiş Gökhan oraya çekmiş. Ne olurdu 20'sini de oraya çekseydi. Bir işin başına 10 kere varıyor. Aynı işin başına. Bir öyle değiştiriyor, bir böyle değiştiriyor derken ne iş bitiyor ne güç bitiyor. Vallahi görsen hiç iş bitmiyor.
Orada ne yazıyor? Takriben 25 kilo.
Evin işi zaten günlük rutin yapılan işler. Evin işi bitiyor.
Bir anne?
Hemen bitiyor ama.
Bir tanesi 25 kilo mu?
Ha?
25 kilo mu bir tanesi?
Öyle mi yazıyor?
İşte bak şurada.
Ha, he.
Takriben 25 kilo diyor.
He yazıyor. 5 daha koydum. Kaç oldu?
25, 50.
7, 5 daha.
7, 5 daha 12.
Aferin. Kaç daha götüreceğim? <laughs> Matematik sorusu sordum sana.
O kadar da zeki değil ki.
Niye? 12 tane oluyor diyorum. 5, 20 tane olması için kaç tane getirmem lazım bilmiyor musun?
8.
İyi tane bir. Matematiğim o kadar değil diyorsun. 8 tane daha getirdik. Hadi.
4 koy, 4 daha koy, 2 gelin.
Of.
Değil mi?
Ha?
2 gelin.
Zaten ki geleceğim. 5 tane de koysam 2 geleceğim. 4 tane de koysam. İneklerimizi ne göster açıkta. İneklere yem saman verilecek arkadaşlar. Sular bitti. Sular doldurulacak. İsmail sen videomuzu kapat. İneklerimizin suyunu doldur. Hadi annem ben de kömürümüzü çekip ineklere karnını doyurayım. Arkadaşlar soba şeyi de çektim. Kömürü de çektik. O da bitti. Aslında bu videoyu akşam rutini diye başlatacağım. <laughs> Bayağı da öyle oldu. Akşam rutini gibi oldu. Ahıra gireceğim birazdan. İneklerin karnını doyurmuyor. Komşumuz patates getirmiş. İneklere doğrayayım diye. Bunu doğrayayım. Kovayı çırptım. Kovayı dolduracağım bir de.
Ha, bir tane arabanın alarmı.
İsmail ineklerin suyunu dolduruyor orada kuzum yazık.
Jandarma yalnız.
Ne jandarması?
Değil.
Değil mi?
Arabanın alarmı.
Ha.
Ha, ben jandarma geçti ya.
Gökhan işten erken gelirse şu yakacakları annem gibi götürecek İsmail'e.
Tamam.
Bakalım. Daha işimiz var yani anlayacağınız.
Abla. Abla.
İçeride yemek yenecek içeri girince de.
Hı.
İyi patatesim işte bari. Şu üşümüş ama biliyor musun bu güzel.
Hı.
Taşıyıcı taş.
Recep maman anneye bir göster.
Bak.
Ne yiyorsun? Nereden aldın?
Aç baba.
<laughs> Ağaçtan mı aldın? Kimin ağacından aldın?
Nimetlerine gelip.
Hı. Başladı öksürmeye.
Bence onun boğazına durdu.
Sen kulağımızda olabilir mi güzel? Ne mi?
Hemen çay yaptıydı hatırlıyorum.
Bir sürüymüş patatesde. Hepsini versem zarar olur mu ki?
Ne olsun da.
Karınlarında buzağı var iyi, patates zarar olur karnında buzağıyla.
Anam ya. Kaç aylık oldu anne?
Anne up up.
Çok verdim. Biri 5 aylık, biri 7, 8 aylık.
Anne up.
Heh.
Ana.
Annemi.
Up.
Düşeceğiz şimdi ha.
Babam.
İsmail o arabayı bir kaldır oğlum ortadan. Babayın da gelmeyeceği tuttu.
Vallahi ya. Ben gelirim, o erken gelir.
Vallahi. Şu ağaçlar şunları götürseydik ortadan ruhum daralıyor.
Bugün İsmail erken geldi ya herhalde o yüzden <laughs> güç geliyor. <coughs>
Öyle olur zaten.
Şuraya pazar günü mü diyeceksiniz?
Sizin tatile de getiriyorum.
He.
Recep'in örsünü aradım.
Keşke ekmeği de tatile geçseydin.
Gerçek mi?
Yapacak bir şey yok.
Saat kaç saat?
Ekmek oldu bitti.
Abla saat kaç?
7 vardı.
7 mi?
7 yok da.
Daha yine 5.30.
Evet 6.
At onu artık.
At yeme onu yeme.
Bir dakika, bir dakika sonra tam 6.
Getir onu getir. Möğümüze doğrayalım getir.
Ma.
Getir de möğe verelim. Getir annem.
Na mu a na ba bu a daç.
Taş mı olmuş?
Daç.
Olsun bir şey olmaz. Getir möğe yer onu getir.
Mu a na
Şunu konuştur hadi.
mu daç.
Taş kusarmış taş.
Bak. <laughs>
Ama Recep o möyle sana süt verecekler. Sen eğer onlara mamak vermezsen onlar sana süt vermez.
Ne?
Anne biz hangilerini götürecek?
Şunu mama verelim mi möğümüze?
İyi. Anneninkiler hangilerini götürecek?
Şunları, çuvalları.
Mama a nana
Hepsini. Kaç gidip gelir ki?
Sus da konuşsun.
mama.
Kusarmış yerse.
Ne?
Taş varmış ya.
Kusmaz annem. Bir şey olmaz. Getir. Möğümüze doğrayalım onu.
Ne?
Getir.
<laughs>
Anne?
Çöpe mi atacaksın? Buraya at şuraya. Bir şey olmaz. Getir.
Ne onu gidip gelene kadar kaç gidip gelir?
Akıllı oğlum benim.
Recep o möyle de sana süt verecekler lan. He, sen düşeceksin.
Anne.
Annem.
Şöyle işi gidip getirsen kaç gidip gelir?
Sütün içine ne yapacak ya?
Bir kere koy. Gelir oğlum bir kere de.
Recep.
Bir tane.
He.
Çuvalları mı şu ağaçlardan mı?
Recep sütün içine ne koyacak ya?
Çuvalları, çuvalları.
Anne şunu bir soruyor ya, sütün içine ne koyacak diye.
Sütün içine ne koyup da içiyorsun? Sütün içine ne koyuyor ablan senin? İçi.
Ba.
Bal mı koyuyor? <laughs> Seviyor musun sen öyle? Hı.
İmman ala geldi.
Gel. He. Komşu verdi şu elmas. Elmas verdi ineğe doğra diye. Bu biraz bir şey etmiş bak. Havcının gelini verdi. He. Toplamışlar yazlık. Bak hele şu orada. Sana dediğim kuvayla götürdü diye.
Koyuver Nida soruyor annem doğru.
Unun altında, unun altında hala. Unun altında. Orada değil hala.
Nereye koyayım diyor. Oraya.
Teyta, teyta.
He he.
Önünde doğru anne.
Heh. Getir getir doğrayayım.
Çok bile, çok bile.
He?
Çok bile.
Hı.
Ha, şöyle
İşte ben azıcık alacağım, bir kuvasını da sen götür.
O yazdı mı kışlık mı?
He?
Kışlık mı yazdı mı?
Yazdık yazdık. He.
Çürür mü ki?
Vallahi bilmem ineğe doğra diye getirmiş, ben de kıyamadım.
Kim götürür?
Peki havcının gelini var ya.
Oha bu çok sert.
O.
Benimki geri büzülüyor.
Çöre.
Bak tam oldu bana.
Kışa kalmaya kalmaz o. Ben de çöre gideceğim işte, onu çöreye katacağım.
Çürür mü? Çürür mü? Çürür mü?
Hı hı.
Çürüyebilir belki.
Dat.
Yazlık çürür hala.
Çiğ.
Çörek etmeyen işi diyorum ben. Pek böyle şey diyorum. Haydi öyle zobu yatıyor, yatmıyor.
Ben çerçevesiz mi istiyorsun diye.
Sobu yatmıyor olur canım. Baban geliyor ya İsmail.
İstedim.
Oh be gel sonra.
Elimde canım korktum ben.
Recep Koç baba geldi.
İyilerini girdim ne burada ya?
Hep iyi hep. Üzüm üzüm.
Kaç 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 kaç.
Ne?
Girmesin lan, girme girme.
Gel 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 gel.
Soğan var ya.
İyice çek babanı.
Gördüğümde şey sandım anne.
Ne korku bakıyorlar, ne korku?
Çek biraz.
Annen dibinde bir cıplak, bu ne cıplak
Çekiyorum.
Soğandan at şey sanırım.
Babanın.
Ses ses video aç.
Hı?
Video aç.
Yeter. Niye sana göre sen de ya?
Dur ya kapatacağım.
Baba biz gidecek hemen.
Yo değil.
Yorumsuzlar paketiyle.
Vallahi patates doğrayayım.
Benim soğuk la. Diyorum.
İşten mi geliyorsun?
Motordan geliyor ne?
Bana dedi havuzun vardı. Pazarın size de gel.
Aldıramaz. İki gidip gelir.
Yemek sever de.
Ne koltuğa mı alacak? Koltuğa ben direkt. Al al al. Allah kitabı ucunda.
İsmail ucundan ucunda ucunda.
Vallahi daha lan. Hadi. Bak.
İsmail ağızları açılırsa yollarda dökülür gider.
Bak lan.
Açılmaz ya, niye açılsın?
Ne bileyim aynı. Açılacak gibi.
Bak bak.
Hadi bakalım İsmail. Sürebilecek mi ama o var.
Sürürüm. Şunu sen al.
Bağırma da bağırma. Abimi çalıştırsın. Gel bak. Gel.
Ondan mı götüreceksiniz ya?
Yok yok.
Hastalanır vallahi.
He? He?
Çıkıyor.
Dursun hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah bu ne ya?
Vallahi kendine güvenemiyorsan ben babanla gidiyorum. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Ne? Lambasını yak da gelen giden görsün diyorsun. Sen gel hele. Sen gel bakın baba sana ne diyor.
Yaktın mı lambayı? Nida lambayı yaktın mı?
Yanık. Değil değil.
Yan otursan düşer miyim?
Yanık mı lamba?
Değil.
İsmail yan oturuyorum ha. Hadi.
Lambası yandı ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi dikkatin gelin.
Düşer miyim? Oğlum yavaş yavaş yavaş.